Oy kubani, oy kubani. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü tarifimiz tahinli pide. Tahinli pide evde nasıl yapılır ve hamurumuzun tarifi nelerdir? Bugün sizlere bunları göstereceğim. İnşallah evinizde denediğiniz zaman, yaptığınız zaman umarım beğenirsiniz ve bana çok çok teşekkür edersiniz. O zaman ne yapalım? Biz şimdiden başlayalım. Öncelikle hamur tarifimizde, sonra tahinliyi gösterip sizlere yapılış şeklini göstererek sunacağız. Hadi bakalım.
Ay ben şok, ay ben olay. Öküz kocam, ayrıldığım kocam kıymetimi bilmiş olsaydı ben ona her gün neler neler yapıyordum. Poğaçalar, börekler, çörekler, her şeyi kendi elimle yapıyordum. Ama bir türlü kıymetimi bilmedi. Aman aman benden uzak olsun da nereye giderse gitsin. Ay neyse kızlar, tahinli pidemizin öncelikle tarifini size gösteriyorum. Hamuru görmüş olduğunuz gibi bir bardak un. Bunu tezgaha boşaltıyorum bir bardak unu. Bir bardak unu döktükten sonra şöyle havuz gibi havuz gibi açıyoruz. Ondan sonra bir tatlı kaşığı kadar şekerimizi havuzun içine boşaltıyoruz. Ondan sonra bir daha ne oluyor? Bir de bir çay kaşığı kadar şöyle görmüş olduğunuz gibi tuzumuzu boşaltıyoruz. Tuz. Tuzumuzu boşalttıktan sonra yarım paket maya. Muhakkak unutmayın toz maya. Yarım paket atıyoruz. Hemen üzerine döktükten sonra şöyle yarım paketimizi boşaltalım kızlar. Ay ben şok, ay ben olay. Neler neler yapardım da kıymetimi niye bilmedi. Öküz koca, öküz, öküz. Öküz, öküz. Şimdi bunları yaptıktan sonra suyumuzla hamurumuzu karıştırıp yoğuracağız. Ay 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 ay. Her tarafım ağrıyor, ağrıyor. Çok şükür hamurumuz kabardı. Hamurumuz iyice böyle lokum gibi kabardıktan sonra ay ay ay, bu ne yaşlıktır hanım. Lokum gibi kabardıktan sonra ha böyle unumuzu üzerine sepiyik. Abi şekil bu benim rahmetli nenemden kalma 70 senelik bir merdanedir. Ama ben bu merdaneyle sizlere bu hamurumuzu hoş bir şekilde açacağım. Aa, açıyor ama. Aa, görüyorsunuz. Ay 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 ay. Bu yaşta bile el marifetim bitmemiş. Şimdiki genç kızlar yumurta kıramıyor, yumurta. Hamurumuzu hoş bir incecik şekilde açacağız. Kız evde merdaneyle açmayı da becerin artık ha. Bir şeyi de eliniz tutsun. Vii. Hamurumuzu incecik açın. Sakın kalın bırakmayasınız. Çünkü tahinli pidenin özelliği hamuru ince açmaktır. Kıtır kıtır olsun, kıtır kıtır. Vii. Ha, görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Bu yaşta bile el marifetim geçmedi. Ay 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 ay, her tarafım ağrıyor, her tarafım. Neyse, hamurumuzu incecik açtıktan sonra bak böyle tahinimizi alıyoruz. Ay, üzerine böyle hoş bir şekilde döküyoruz. Bak gördünüz mü? Tahinimizi üzerine döktük. Elimizle her tarafına yayıyık. Her tarafına.
Evet, görmüş olduğunuz gibi tahinimizi hamurumuzun üzerine bir hoş şekilde sürdükten sonra ha böyle toz şekerimizi alıyık. Toz şekerimizi bir hoş şekilde böyle üzerine dökeyik. Bakın, iyi bakın. Böyle ne kadar döktüğüme de iyi bakın, siz de dökün. Ne az dökün ne fazla dökün ha. Vii. Ondan sonra demeyin bizim evimizi başımıza yıktı diye. Aa. Bak normal şekilde dökeyim. Biraz fazla dökeyim, böyle tahinle şeker bir araya girdi mi hoş oluyor, hoş hoş. Hoş oluyor. Ah rahmetli kocam olaydı. Rahmetli kocam. Yedirdim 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 içirdim. Bir gün ataşıma dayanamadı. Sabah bir kalktım bir baktım herif ölmüş. Allah mekanı cennet eder. Evet, şekerimizi böyle üzerine dökeyik. İşş. Ambulans geçiyor. Hayır ola inşallah. Allah yardımcıları ola. Neyse. Şöyle şekerimizi döktükten sonra cevizimizi bak böyle ufak ufak edik ha, tam tam atmayın yoksa boğazda kalır. Ufak ufak yaptığımız cevizi hemen hamurumuzun üzerine böyle bir hoş şekilde yayıyık. Yayın ha yayın. Vii. Cevizimizi de hamurumuzun üzerine yaydık. Ne yapacağız? Az bir şey sana yağı. Bak sana yağı da olur, tereyağı da olur, tereyağı da olur. Üzerine böyle içine parça parça atıyor ki yumuşak olsun, hoş olsun. Evet, tereyağımızı da sana yağımızı da attık. Şöyle dağıtak. Aa. Şimdi geldi neye? Bunun üzerini kapatmaya. Şimdi kapatayım. Önce bu şekil. Sonra diğer şekil. Ha böyle üzerine getirin, yapıştırın. Ha. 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 Ondan sonra böyle elimizde düğme gibi böyle böyle birbirine yapıştırıyık. Açılmasın, içi açılmasın. Böyle bastır, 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 bastır. Hamuru kaldır, al bir şey çek, uzat. Birazcık uzat bak, gördünüz mü? Daha incecik olacak. Daha incecik. Maşallah, maşallah. Bir tane yumurta sarısı. Bak bir tane yumurta sarısı. Ha böyle üzerine hoş bir şekilde sürüyük. Ah hocam ah. İnşallah evde yaparsınız bunları da bir beğenirsiniz de bir teşekkürünüzü alırız artık. Ve son olarak da susam. Beyaz susamdan böyle yumurtanı sürdüğümüz yere beyaz susamdan böyle serpik. Hoş olsun, tad olsun, lezzetli olsun.
Evet, malzememizi hazırladık. Şimdi sıra geldi tepsiye. Tepsiyi böyle kenara açık bir tepsi olursa fırınlarda her tarafı pişer. Unutmayın. Bunu şimdi ben tepsiye yerleştireyim. Şöyle göstereyim tepsiyi. Hop. Şu tarafını koyduktan sonra büyük o büyük ya. Çevireyim bakın arkadaşlar. Şöyle çevirin. Şöyle çevirin. Tepsiye bu şekilde sığdırabilirsiniz. Bakın mis gibi sığdı. Gördünüz mü? Böyle iyice çekin böyle. İncecik kalın olmasın. Şöyle yayın. Tepsiye böyle yerleştirin. Heh. Çok güzel oldu. Altına herhangi bir şey sürmedim. Yağ falan sürmedim. Zaten yapışmaz. Merak etmeyin. Yağlı hamur olmadığı için yapışmaz. Şöyle göstereyim. Fırınımızı 10 dakika öncesinden yakıyoruz, ısındırıyoruz ve tepsimizi fırınımıza götürüyoruz. Hadi bakalım. Isınan fırınımıza tepsimizi yavaşça içine doğru götürüyoruz arkadaşlar. Şöyle davul fırında yapıyorum ben. Sizin fırınlarınız nasıl bilemem ama hemen kapattıktan sonra bunun dakikası yoktur arkadaşlar. 5 dakikadan sonra sürekli gelin fırın içinde kontrol edebilirsiniz. Evet, şimdi fırınımızı açıyoruz. Bakalım nasıl olmuş. Ya Allah ya Bismillah. Hop. Hop. Vay vay oy kubani kubani kubani. Ve görmüş olduğunuz gibi nar gibi nar nar nar. Of, sıcacık. Görüyorsunuz tahinli pide ne kadar güzel pişmiş değil mi? Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi nar gibi çok güzel tahinli pidemiz hazır. Ve bunu tahtanın üzerine koyup servis tabaklarına tek tek hazırlıyoruz şöyle. Önce bir tadına bakalım. Şöyle bir tadına bakalım bir saniye. Şuradan biraz keselim şöyle. Ay ben şok. Ay ben ay. Of. Şöyle görün bak. Bakın görüyor musunuz? Dur bakayım. Oo. Hem sıcak hem de lezzetli. Gerçekten denemenizi isterim. Şimdi bunları tek tek servis tabaklarına koyduktan sonra bir de bunun komşu hakkı var. Dışarıda kokusu gitti. Komşunun elbette ki canı çekmiştir. Biraz da komşuya götürelim. O zaman hep beraber aşağı kata komşuya gidelim ve tahinli pidemizi komşumuza da verelim. Yavaş yavaş komşuya doğru inelim arkadaşlar. Şöyle terliğimizi giyelim. Ay, annemin terliğini giydim. Bakar mısınız? <laughs> Evet. Hadi bakalım. Gidelim gidelim bir kapıyı çalalım. Bakalım komşu beğenecek mi? Şöyle onu göstermeyelim.
Komşu komşu merhaba.
Hoş geldiniz.
Görünmüyorsun ama.
Buyurun.
<laughs> Görünmüyorsun. Şöyle.
Çok teşekkür ederim. Eline sağlık. Allah razı olsun.
Afiyet olsun. Afiyet olsun ablam, ne demek? Yalnız sana kilo aldıracağım. Haberin olsun.
Yok ben vallahi diyetteyim.
<laughs>
Torunum diyor ki niyet diyor. Ben diyet diyorum, o niyet diyor bana.
Maşallah, Allah bağışlasın.
Anneanne diyor yeme fazla diyor, niyetin bozulacak diyor. Hamur işlerini.
Değil mi? Ama hepsi güzel değil mi Allah aşkına?
Eline sağlık.
Değil mi?
Çok beğeniyorum. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Harikasın.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Devamı gelsin inşallah.
Her zaman gelecek. Her zaman gelecek.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim ama fazla gitti mi ben kilo alıyorum.
Cümlemizden. <laughs> Tamam. Tamam ablam benim.
<laughs> Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Kolay gelsin.
Görüşmek dileğiyle.
Kolay gelsin kardeşim benim.
Sağ ol ablam. Sağ ol ablam benim.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Evet arkadaşlar, komşumuza tahinli pidemizi verdik. Sayfamızı takip ederseniz, abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdiden sizlere afiyet, bal, şeker olsun. İnşallah yaptığınızda beğenir ve güzel yorumlarınızı yaparsınız. Hacı Baba ailesi her zaman sizlerle beraber. Görüşmek dileğiyle.